Hayırdır inşallah.
Kaya? Ne oluyor?
Kayılar beyim, obaya geliyorlar.
Hayır olsun Aytolun Hatun.
Hayır değil bu Artuk Bey. Söyle hemen şifa çadırında hazırlıklara başlasınlar. Havada bela kokusu alıyorum.
Hemen yaralılara gidip yardım edin. Hemen.
Halime Hatun.
Aman Allah'ım.
Abi,
Bacım ne oldu size? Ne bu hal?
baskına uğradık. Moğollar darmadağın olduk abi.
Lanet olsun. Kaya.
Emret beyim.
Tuğtekin Bey'imize haber verin.
Emredersin beyim.
Deli Demir.
Artuk Bey'im, Artuk Bey'im. Kızımı kurtar, ona derman ol.
Haydi Allah! Yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş.
Benim derman.
Ertuğrul Gündoğdu nerede?
Abi, Ertuğrul'la Halime kervan düzlükte dinlenirken onlar beslenmek için ormana gittiler. Gündoğdu da kervan toplamaktaydı. Ne olduğunu anlamadık. Darmadağın olduk. Kim öldü, kim yaşıyor bilmiyorum.
Hadi gel. Otağa gidelim. Onlarla ilgilenecekler.
Hayme abla gel. Ana! Bacılar su getirin.
Hayme, nerede saldırdılar?
Çörtük boğazında abi. Hiç bu kadar kalabalık görmemiştim onları. Bir kol Alplere saldırırken, bir kolda kadınlara ve çocuklara saldırdılar.
Hepsinin gözü dönmüştü. Aç bir kurt gibi saldırdılar.
Kayı Obası çok cenk etmiştir. Lakin böyle talan, böyle zalimini görmedi abi.
Kadınlarımız, çocuklarımız da silahlarıyla karşı koydular. Erleri, ağabeyleri, oğulları gibi mertçe vuruştular. Lakin çoğu insan ölümden kurtulamadı.
Demek ki Moğollar tahminimizden evvel hareket etti. Artık zor günler bizleri bekler.
Hoş gelmişsiniz hala. Hala, haberleri duydum, çok üzüldüm. Nedir ahval?
Tuğtekin'im, Kara Yağız yeğenim benim. Sağ olasın, var olasın. Moğollar.
Andolsun ki size bu zulmü yapanları cihanı dar edeceğim hala.
Ertuğrul abin de, Gündoğdu abin de onlar hakkından gelecektir inşallah.
Elbette gelirler hala, elbette. Dedikleri doğruymuş baba. Cengiz Han'ın en iyi Ögeday bunu boşuna yollamamış buraya.
Gelecekleri varsa görecekleri de var evlat.